Merhaba çocuklar. Koronavirüs salgını ile mücadele ettiğimiz şu günlerde size sağlıklı beslenme hakkında bilgi vereceğim. Önce besin ve besin ögesini tanımlayalım. Besin, yenilebilir bitki ve hayvan dokularıdır. Besin ögesi ise besinlerde bulunan ve vücudun işleyişini sağlayan maddelerdir. Bunlar protein, yağ, karbonhidrat, vitamin ve minerallerdir. Yeterli ve dengeli beslenme, vücudun büyümesi, gelişmesi ve çalışması için gerekli enerji ve besin ögelerinin yeterli miktarda alınması, vücutta uygun şekilde kullanılmasıdır. Gereksinimin altında besin alımı yetersiz beslenmeye neden olur. Kansızlık, zayıflık ve anemi yetersiz beslenmenin bir sonucudur. Gereksinimin üstünde alım ise dengesiz beslenmedir. Bunun sonucunda obezite, hipertansiyon, kalp ve diyabet hastalıkları görülür. Yetersiz ve dengesiz beslenirsek vücudumuzun işleyişi aksar, bazı görevlerini yerine getiremez. Bağışıklığımız azalır, hastalıkları daha ağır geçiririz. 70'ten fazla besin ögesi vardır ve bunu tek bir besin ile karşılamamız mümkün değildir. O nedenle besin çeşitliliğinin sağlanması esastır. Türkiye'ye özgü beslenme rehberine göre temel besin gruplarımız dört yapraklı yonca modeli ile gösterilir. Bunlar süt grubu, et yumurta kurubaklagil grubu, sebze ve meyve grubu, ekmek ve tahıl grubudur. Şimdi günlük tüketmemiz gereken porsiyon miktarları hakkında bilgi vereceğim. Porsiyonları ise bu resimde görmüş olduğunuz el ölçülerine göre anlatacağım. Birinci grubumuz süt grubu. Günlük protein ve kalsiyum ihtiyacımızın büyük bir kısmını bu gruptan karşılarız. Günlük 4 porsiyon ihtiyacımız vardır. 1 su bardağı süt, 1 kase yoğurt ve 2 parmağımız kalınlığında 2 dilim peynir yersek günlük süt grubu ihtiyacımızı tamamlarız. İkinci grubumuz et, yumurta, kuru baklagil grubu. Günlük protein ihtiyacımızın yanı sıra demir ve çinko gibi mineralleri de bu gruptan karşılarız. Günlük 3 porsiyon ihtiyacımız vardır. 4 köfte veya bir avuç içi büyüklüğünde et, tavuk veya balık, 1 yumurta ve 4 yemek kaşığı kuru baklagil yemeği yersek bir günlük et grubu ihtiyacımızı karşılarız. Üçüncü grubumuz sebze ve meyve grubu. Günlük vitamin ihtiyacımızın büyük bir kısmını bu gruptan karşılarız. Bu grup aynı zamanda iyi bir su ve posa kaynağıdır. Günlük 5 porsiyon sebze ve meyve ihtiyacımız vardır. Bunların 2 porsiyonu koyu yeşil ve sarı renkli sebze meyvelerden, geri kalan 3 porsiyonu mor, kırmızı ve beyaz renkli sebze ve meyvelerden karşılanmalıdır. Sebzelerde bir porsiyon ölçümüz bir avuç dolusu iken meyvelerde bir yumruğumuz kadardır.
Örneğin sabah kahvaltısında domates, salatalık veya mevsim yeşillikleri, öğle yemeğinde bir tabak salata, akşam yemeğinde bir tabak sebze yemeği ile gün içerisinde bir elma ve bir portakal yersek günlük sebze ve meyve ihtiyacımızı karşılamış oluruz. Dördüncü grubumuz ekmek ve tahıl grubu. Enerjimizin büyük bir kısmını bu gruptaki karbonhidratlardan karşılarız. Erkeklerde 8 porsiyon, kızlarda 7 porsiyon tüketilmesi önerilir. Ekmekte bir porsiyon ölçümüz bir dilimdir. Bir dilim iki parmağımız kalınlığındadır. Erkeklerde 6 dilim, kızlarda 5 dilim ekmek. 2 yumruk başı büyüklüğünde pilav, makarna ve bir dilim börek yersek günlük ekmek grubu ihtiyacımızı karşılamış oluruz. Örneğin anneniz börek pişirdi, 2 dilim yediniz. O zaman ekmek hakkınızdan bir dilim düşeceksiniz. Tüm besin grupları içinde fazla yediğiniz yiyecek miktarlarından diğer yiyeceklere düşebilirsiniz. Böylece fazla miktarda besin tüketmemiş olursunuz. Bu bilgileri destekleyici birkaç öneride bulunacağım. Her gün 8-10 bardak su için. Sabah, öğle ve akşam yemeklerini düzenli yiyin. Besinlerden aldığınız yağ, şeker ve tuz günlük ihtiyacınızı karşılar. Bu nedenle abur cuburlardan uzak durun. Ara öğünlerde süt veya yoğurt, meyve ve bir avuç ceviz, fındık, badem gibi kuru yemişler tercih edin. Bu besinler daha besleyicidir. Gazlı içecekler, cips, gofret gibi yiyeceklerden uzak durun. Bu yiyecekler besin değeri olmayan boş enerji kaynağıdır. Bal, reçel ve pekmez gibi tatlı yiyecekleri günde 4 tatlı kaşığından fazla yemeyin. Kızartma türleri yerine fırınlanmış veya az yağlı tencere yemeklerini tercih edin. Mevsim meyve ve sebzelerini yemeye özen gösterin. Örneğin mevsimi değilken çilek yemeyin. Bu arada hijyeninize de dikkat edin. Yemekten önce ve sonra ellerinizi en az 20 saniye boyunca yıkayın. Yemeden önce sebze ve meyveleri iyice yıkayın. Evde olmanız sebebiyle fiziksel aktiviteniz azalmış olabilir. Ev işlerine yardımcı olmak fiziksel aktivitenizin artmasına yardımcı olabilir. Hepinize sağlıklı ve mutlu günler dilerim.